Merhaba arkadaşlar, bugün yenilenen Abyss'i yapıyoruz. Geç oldu bir güncük ama olsun. Hala yapılamaz değil. Hala imkansız değil. Başarabiliriz, yapabiliriz, edebiliriz. Hadi başlayalım. Çok gaza geldim, evet. Hadi girelim. Ödülleri almadım vizyonun heyecanı kaçmasın diye. 200 köken taşımızı alalım. Şimdi burada korulacak en mantıklı takım düşman ayrıntılarına bakarak <laughs> çözülür. Zaten burası çok da önemli değil. Şuraya Neuvillette'i koyacaksın. Furina'yı. Sonra bir tane bundan atacaksın. Atmayacaksın. Buraya bundan, buraya bundan. Dur hayır, Neuvillette çıkardım yanlışlıkla. Sonra bir tane de şeyi fırlatacaksın buraya. Dur, düşünüyorum. Beynim yandı. Abi. He, şülenen. Takımların alaka seviyesini sorgulamayın, öylesine kuruyorum zaten. Bunu geçeriz ya. Çok yani havada karada. Raiden koyalım. Nerede koyalım? Tamam. Havada karadan geçeriz zaten bunu. Yani. Bizim için basit şeyler artık. Hadi bismillah.
知識をあなたにも手をつなぎましょう。
裁きの怒り。
歌え、僕の名のもとに。
ここより寂滅の時。
Evet. Dediğim gibi çok kolay öldüler.
私は帰ってきた。静粛に。
Diğer tarafta. Ne diğer tarafta? Ölecek düşmanlar diğer tarafta. Ateşi niye swirlledim bilmiyorum. Ama bir şey yarar herhalde.
リフォー最高。
Buharlaştı. Ateş swirlemek aslında iyi olmuş. Tek tek attı. İşte. Ama 12. katta çok zorlanacağım eminim. Ama yine de bunlar diyorum. Çünkü canım istiyor. <laughs> Element patlaması hasarı.
また一人来たか。
逃げ道はあります。
Şu tankları da yok ederim. Neuvillette'de çevirme şeysi. Mouse çevirme.
稲光、すなわち永遠なり。
Raiden ultisiyle pişirildi. Lehem cook.
風の赴くままに。
Swirleyemedik. Nasıl yaptıysa onu.
じゃあ行くよ。
わけ。
山の地。
聞け、太陽の方向を。
Tek yer misin Muallem'den? Yemedi. Niye yemedi onu biz de bilmiyoruz. Herhalde su direnci var. Yo. Devam ediyoruz. Buraya kadar izleyenler yoruma 5 yazsın. <laughs> Cidden 5 yazsın. Yani zahmet olmazsa lütfen. Öyle. Merak ettim de buraya kadar kaç kişi izliyor. Baştan beri. Bir de like atıp kanala <laughs> abone olursanız yani söyledim. Çok mutlu olacağım. Her gün video atıyorum o kadar. Bak şu an hastayım mesela, yine video atıyorum. Lütfen karşılığını verin. Ha, devam edelim.
その頭を直してやろう。
全部丸み。
見切りました。
僕を叩く。ふふ。
神戸を
これこそが知恵の伝。
Alan genişletme. Ulti bastığım anda domain bitti.
風の行く先を。どよめく神学、火炎を。
Tek yer misin? 11, bir dakika, 111 bin niye vurdu ki? Direnci bana mı tuttu bir tek? 11. katı ne ara geçtik? Hadi bir çılgınlık yapıp. Bir dakika, eğer şey yoksa. Düşman ayrıntılarına bakıyoruz. Tamam. Bir çılgınlık yap, bu takımlarla devam ediyorum. Ölene kadar. Geçemeyene kadar. Element becerisi hasar tabii ki de.
手をつなぎましょう。私のお家にいら。世界を熱狂の渦に。
高く、私は下げ
Neuvillette de büyük nimet ya. Neuvillette. Dönüyorum. Böyle fırfır.
油断した。静粛に。
Sadece sol kliğe basıp AFK bıraksanız bile iyi kasarsanız vuruyor.
私は
Öyle bir karakter. Battle Pass'te bir şeyler yapmışız. Haftalık görevler 10 adet zindan. 36.000 moramızı aldık buradan.
燃えよ。雲が借りなく時。
Sivirledik.
響
Şilonen ulti. Şilonene. Mavuika'nın neyse zaten açıkmış. Bir tane vurduk mu?
ザブザブサルスアタック。
Abi bunların da tek yemesi lazımdı hesaba göre ama.
私に従え。この天下で裁
Yanlışlık yapabiliyoruz arkadaşlar.
じゃあ行くよ。
Arada.
ない。
Hesap tutmadı. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Emret patlamaz.
知識はあなたにも全部丸。
逃げ道はあり。
光り輝くがいい。
Bunu da hızlıca öldürelim de bunun su direnci var. Olsun, bize engel değil.
ここより寂滅の時、裁きの雷。
Elektrikle vururuz o zaman. Öldü. Bunda doğa direnci var.
これこ そが知恵の伝道。
Suyla vururuz, bir şey olmaz. Sanırım doğa direnci var yani, emin olamamakla beraber.
世界を熱狂の渦に。
泡沫となるがいい。頭を垂れろ。そうく。
Ya vurma. Heh, anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. <laughs>
ほう。
Arkadaşım combo yapmazsan sana vuracağım. Teşekkürler. Burayı da bitirdik. YouTube'da mı Kick'te mi olsun canlı yayın? Muhtemelen Kick'i seçersiniz ama yorumlara yazmayı unutmayın. Teşekkürler. Aklıma geldikçe soruyorum.
風の赴くままに。どよめく進撃。火炎を刻め。聞け、太陽の方向を。
加速するよ。波が来たよ。波が来たよ。
風の歌、雲の行くごと。
Abi o kalkan ne?
風を知れ。
50 katım.
不浄を焼き尽くすこの天下で裁く。
注目。君にそちあれ。
Kalkanını kırarlar.
響け、格の音。
11. kata niye böyle şeyler koyuyorsunuz?
燃えよ。
ドリフト。
Yeni başlayan arkadaşlarımız için zor ama bunlar.
サブサブソアタック。
Benim için kolay da. Tüm grup üyelerinin canını yenilesin.
手をつなぎまし。
見切りました。無我の境地。
Ya bu kalkan neden var?
知識をあなたにも。
O kalkanı kırabiliyor muyuz şöyle? Kırdık.
高き者、私は下げず。
Bir tane daha varmış. Abi bu 11. katta neden bu kadar canı fazla düşmanlar var? Ben 12. kattan korkmaya başladım.
稲光、すなわち。
うん、賢明とは言い難いわ。手をつなぎましょう。
Abi yavaş lan yavaş.
全部丸見えね。
Heh.
これこそが知恵の伝。
騒ぐな。
11, 12, 11 böyleyse 12'den korkuyorum ben.
頭上を焼き
風の行く先を雲が
うん、じゃあ行くよ。どよめく神学。加速するぞ。石煙に葬られよ。
波が来たよ。サーフボードでしょうか。ビッグウェーブ。ドドーン。
せいせい。
前。
聞け、太陽の方
Bir tane ulti. Bu robot abilerin bu kadar güçlü olması anlamlandıramıyorum.
うん、じゃあ行くよ。山の地。
11. kattayız hocam.
ちら。
加速するよ。サイクローン。キュー。ダブダブサルスアタック。
燃えよ、石煙に葬ら
İnşallah bizim kanalı abone olup like atanlar bu Abyss'te zorlanmaz, amin.
どよめく神学。
ドリフト。
Hey yüzübillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Düşman ayrıntıları korkarak. Ya bu ne ya? He. Zaten yapamayacağımı biliyorum. O yüzden bu <laughs> takımlarla devam ediyoruz. Zaten 12'yi geçemeyeceğiz. Fantazi için yapalım. 12'yi hiç tamamıyla geçtim de yıldız alamadım.
聞こえたわ。
私のお家にいらっしゃい。
裁きの雷。
世界を熱狂の
Bunu öldürürüz de ardından gelen manyak beni <laughs> korkutuyor.
海。私は帰ってきた。
無我の境地。他完了。これが陛下の恩寵。
Beni kitledi. Ayıp.
静粛に。
知識をあなたにも。
ここより寂滅の時見切りました。
Bu adama anca elektrikle vurabiliyoruz.
やっ、ふん、し、て、はっ。
Ve bu adamın canı niye gitmiyor?
僕の名のもとに僕を
騒ぐな、高き者。
Bu adamın kalkanı neden yok?
私は 下げず。
Aa, buna vurabiliyoruz. Tamam, buldum.
Abi bunun niye 200.000 canı var lan? Sadece şapkasında. Ne bu? En gıcık olduğum canavar varlık.
裁きの雷。
Tekte öldürür müyüz?
私は帰る。
Ölmez herhalde.
差し支えない。心配無用だ。騒ぐな。
これこそが知恵の伝道。手をつなぎましょう。
逃げ道はありません。無我の境地。
世界を熱狂の
Öldürür müyüz acaba tekte?
静粛に。
Son anda dönüşmezse tekte öldüreceğim.
となるがいい。
Tekte öldü. Şapka şeyi var ya. Bir kere dönüştü ve öldü. Allah korusun. Bu ne? Mavuika ile geçeceğiz sadece.
山の地。烈日よ、私に従え。止める勇気はあるか。この天下で裁く。
Mavuika'mız sağlam Allah'a şükür. Bugün de doyduk çok şükür.
うん、じゃあ行くよ。
加速するぞ。アクセル全開。
Allah, bir de bun varmış. Ya ben ne diyorum, niye bu kadar kolay?
太陽の方向を
Bunu da yeriz, bir şey olmaz.
止める勇気。
響け、学の音。
石煙に葬られよ。アクセル全開。
420 saniye 7 dakika demek ve 3 yıldız alamayacağız, tamam. En azından 2 yıldız alalım.
太陽の方向を止める勇気はあるか。
どよめく神学、火炎を刻め。
無情を焼き尽くす。この天下で
Hayır, ultiyi kaçırdım. Ayıp.
アクセル全開。
うん、じゃあ行くよ。
響け、格のね。石煙に葬られよ。
Kritik tutmadı. Zaten bütün kötü şeyler bir anda başıma <laughs> gelir. Ama yılmayacağım. Bir de buraya geçeceğiz de. Öbür oda Allah bilir ne var öbür odada.
太陽の方向を。
Tamam, 2 yıldız aldık. 3 yıldıza tamamlayıp en azından buradan 50 kökenle gitmek istiyorum. Yani 12. adadan. Ne adası kattan. Saldırı olmaz. Max canlı doğru oynuyoruz biz.
裁きの雷。
僕をたた。
全部丸見え ね。知識はあなたに。
Aa, öldürme. Yavaş.
頭を垂れろ。
İlk yere geçerkenki profesyonellik vs ikinci yere geçerkenki profesyonellik.
痛くしちゃうかも。
騒ぐな。
Aralarında çok fark var.
油断した。高き者。私は下げす。
Abi gelme abi. Ya bir de bu var değil mi? Tamam.
裁きの雷。
Başka sorum yok, teşekkürler.
覚えたわよ。私のお家にいらし。
じゃじゃーん、光り輝くがいい。
頭を垂れろ。討伐となるがいい。
Ben böyle boss görmedim hayatımda ya. Bu ne? Yeni mi geldi? Not Cray'de.
浮世夢のごとし。
En azından elektriğini bıraktı.
これこそが知恵の伝道。
騒ぐな。
Öleceğiz böyle giderse.
高き者。私は
世界を熱狂の渦に。
Tamam, bu yamulmuş olabilir, bayılmış olabilir de ben bunu nasıl geçeceğim? Şimdi cam bassam süreden dolayı ölürüz.
僕の惨めな姿を。
Tek Neuvillette'le bunu geçmeyi deneyeceğim.
差し支えない。心配無用だ。海。私は帰ってきた。
Yapamam da.
見えた。
Yapamadım.
私が。
Hadi görüşürüz. 12. kata abanmayın bu kadar ya. En azından 3 yıldız alaydım. Toplam 12. kattan.
Bırakayım abi ben. 200, 400, 2805 olmuş. Yakında wish atma videosu da gelecek. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yani sevinirim. O zaman görüşürüz.